Ne düşünüyorsun?
Çok şükür, çok şükür ya. Düşüncemiz işte çoluk çocuğuna Cenab-ı Allah'ın bağışlaması işte. Hatta daha beteri de olabilirdi bu olay. Orada direksiyon hakimiyetini kaybetmiş olsaydı o otobüste olan 60 kişinin belki de birçoğu bugün hayatta da olmayabilirdi. Çok da yaralı olabilirdi. Diyeceğimiz işte olmadı işte.
Çok şükür onun bir şeyi oldu yani.
Çok şükür oldu, oldu. Çok nasıl diyeyim sana, direncini kaybetme işi işte olay anında işte kendine hakim olması faciayı önlemiş oldu yani. Faciayı önlemiş oldu. Bugün de işte sağlık durumu günden güne iyiye gidiyor. Bugün sabah da kahvaltı ilk defa ağız yoluyla besleme verildi işte, süt verildi. Biraz da sohbet ettik. Olay anından işte son ilk hastane müdahalesine kadar aklı başındaydı. Çok kan kaybından öleceğimi söyledi bana. Ama oradaki müdahalelerden sonra işte kendini de kaybetti. Bir de işte buradaki hastanede dün sabah işte biraz ayıltmaya başlayınca aklı başına geldi işte. Şimdi işte bu durum böyle yani.
Evet.
Söyledi.
Sabah siz yanına girdiniz, bilinci yerindeydi.
Sabah ben yani birinci açıktı.
Ne yaşadınız o anda ilk şeyiniz?
Ya tabii ister istemez insan <laughs> duygulanıyor. Tabii farklı bir olay.
Evet.
Boğuşamam yani.
Evet. Süt içti demiştiniz.
Öyle ya. İlk defa ağız yoluyla işte bir paket süt verildi işte.
Evet.
Biraz da sohbet ettik işte. Öyle yani.
Olay anını herhalde tam anlamıyla hatırlıyor.
Tabii hepsini hatırlıyor, hepsini hatırlıyor, hepsini hatırlıyor tabii ki. O şey şarapnel parçalar veya kurşunlar diyelim yani. Aldıktan işte hastaneye gidinceye kadar hepsini hatırlıyor. Hatta kanamadan boğulacağını hissetti birkaç sefer işte kusmasına rağmen kan kaybından öleceğini hissetti. Tek korkusu da öyle işte hastaneye yetiştirildi polis arkadaşlar tarafından işte. Orada yapılan müdahaleyle beraber işte kanaması kısmen orada durdurularak işte harabeye götürüldü. Buradan da yapılan müdahalelerle beraber işte kanaması kesildi doktor arkadaşlar tarafından işte. Sağ olsunlar işte eline gelenleri yaptılar işte. Bekliyoruz işte. Hemşireye takıldı ya bu sütten doymam gibi işte kavurma peyniri yok mu işte latife olsun diye biraz şeyini düşünür keyfini yerine demeyelim de işte böyle sütlerden pek doymaz da onun için yani.
Keyfi yerinde yani. Biraz da.
Öyle ya.
Peki.
Öyle de bir şey şaka inşallah.